Günaydınlar. Bugün kontrollerimizin günü. Özellikle meme küçültme hastalarımızın kontrolleri var arka arkaya, belli aralıklarla geliyorlar. İstanbul'da yaşayan meme küçültme hastalarımıza kontrolleri şu şekilde yapıyoruz. İlk kontrolümüz ameliyattan bir hafta sonra, sonrasında ikinci kontrol yine ondan bir hafta sonra oluyor. Sonra arayı biraz açıyoruz. Pansuman başlıyoruz. 2 hafta sonra tekrar görüyoruz. Sonrasında 6. ayda birinci yılda kontrollerimizi tamamlıyoruz. Şehir ya da ülke dışından gelen hastalarımız genellikle bir hafta kalıyor meme küçültmeden sonra. İlk kontrollerini olduktan sonra dönüyorlar. Eğer buradalarsa tekrar görebiliyoruz. Değillerse bize WhatsApp yoluyla o kontrol tarihleri, deneyim kontrol tarihlerinde fotoğraf atıyorlar. Biz de onları değerlendirerek doğru şekilde yönlendiriyoruz.